Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Heaven'lı Cam... Heaven değil lan. <laughs> Haven's Compass oynuyoruz. Benim sesim niye böyle oldu amına koyayım. Demin daha şeydi. Her neyse. Ee, Heaven Compass oynuyoruz arkadaşlar. Oyun yapmıyorsun böyle şeyler. Ee, oyun alfa aşamasındaymış hala daha. Bug'lar ve hatalar olabilirmiş. Daha güncellemeleri gelecekmiş ve bu oyunun final sürümü değilmiş. Arkadaşlar karakter, karakterlerimizden biri bu. Ben size single player kısmını göstereceğim şu an. Ben hesap oluşturmadım. Silahlarımız böyle. Göstereyim hemen hızlıca. Ve bu silahlarımız bir level. Tabancalarımızı göstereyim. Bıçağımız bir tane. Bombalarımız da patlayıcı bomba ve ee, şey flash bombası. Buralar ne bilmiyorum. Karakterlerimiz Vagabond adını telaffuz edemediğim bir karakter ve Yasmin. Vagabond'da göstereceğim ben. Ee, karakterlerin skinleri de varmış. Bende skinler yok. Demin videosunu çekmeye çalışırken de oyun çöktü zaten. Oyunda şöyle saçma bir durum var ama. Herkes tek mantığıyla ilerliyor sanırım oyun. Bilmiyorum onu. Ama ve lakin bu oyunda ilk doğduğunuzda size her oyunlarda verilen ölümsüzlük verilmiyor. Bak. Oyun grafikleri böyle güzel bu arada. Şu an bu grafiklerde neden bozulma yaşıyorum bilmiyorum. Arkamdan gelmiş bir de salağa bak. Evet, oyunda böyle bug'lar ve hatalar olabilir. Grafikler açıdan çok güzel bu arada. Ama bildiğin gerçekçi lan bu. What? Demin bir map gelmişti, Allah kahretsin ya. Yok öyle bir zorluk. Her yerden biri çıkıyor. Öldüm mü? Ah çakal. Ufak bir optimizasyon sorunu olabilir oyunun. Hani şu sistemle bile sorun yaşayabiliyorsam. Abi tarıyor. Ha ben hızlı basıyormuşum, taramıyormuş. Ama ben bunu almamıştım ya. Lan videoda göstereceğim diye bunu aldık anasını satayım. Ben normalde Deagle'la oynuyordum. Oğlum taramalı gibi lan bu ne?
Bombayı nasıl alıyoruz abi? üç. Ver lan bombayı. Pekala. Lan vursana bıçağı. Oğlum, evet. Dediğim muhabbet bu. O kısa bir süre ölümsüzlük vermesi gerekiyor. Vermiyor. Silahları değiştirebiliyor muyuz bu arada? Böyle deathmatch tarzında herkesin tek olduğu bir oyun. Adamın iki saattir kafasına çalışıyorum, görmüşsünüzdür. Plus F P S taktikleri sürekli sağ sol sağ sol sağ sol. Eğil mail. Eğilmek bu arada basılı tutunca eğilmiyor. Kalkmak için bir daha C T R L'e basmamız gerekiyor. O biraz sıkıntı olabilir. Optimizasyonu biraz bozuk gibi. Eğimini beğendim ama. Yani Valorant oyuncuları alınmasın ama Valorant'tan güzel bir eğimi var oyunun. What the f*** kendine oğlum. O arkamdaki çakal nerede? Bu oyunda D L S S veyahut da F S R hiçbir şey yok bu arada. Bunlar da bot olduğu için cırt oynuyorlar biraz. Herifi göremiyorum ki. Kral ne alaka dibimde doğmuşsun ya. What? Ah. Sallan. İlk maçımızı bitirelim. Farklı farklı silahlarımızı deneyelim. Aa, mermi yok. Eşek. Ee, nereden mermi alıyoruz abi? Sen mi gelsen?
Gel lan. Oyunun bıçağı bok gibi çalışıyor bu arada. Kral merhaba. Kim vurdu la bu adamı? Yasmin in bakalım. <laughs> Diye öldük. Son dokuz saniye. Giderek bir kill alabilirsek. Güzel abi. Fena olmayan bir oyun. Cidden fena olmayan bir oyun. O kadar optimizasyon sıkıntısına rağmen merak ediyorum. Bunu yapma. Bunu yapma. Evet, oyunun hatalarından biri de şu. Siz ayarı değiştirdiğinizde çözünürlüğü aşırı düşürüyor. Yani o sizden kaynaklı olan bir şey değil. Oyundan kaynaklı olan bir şey. Şu deneyelim. Tabancamızı böyle yapalım. Gücünü görelim. Ben deneyemedim bunu. Single player. Hadi bu sefer de Yasmin oynayalım. Bütün karakterleri oynayacağız herhalde teker teker. Zaten üç tane karakter var. Gel bakalım Yasmin. Bak. Aha bu map'ti, bu map'ti. O lanet map buydu. Herkesten biri geliyor. Herkesten biri ne lan? Her yerden biri geliyor. Bir şey yapamıyorsun. Oğlum bu oyun şey dibine girince berbat gözüküyor. Ama uzaktan cidden mükemmel. Bu da neymiş? Doku kaplama. O kadar iyi değil oyunda. Geber lan. Bu oyun, oğlum bu oyunda da aim biraz fazla mı rahat olmuş ya? Lütfen yeter misin canım? Aim biraz rahat olmuş gibi. Ya çünkü Deagle'la da öyle ta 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 sıka sıka adamı vuramazsın. Vurmaman gerekiyor daha doğrusu. Deagle burada da güçlü bir silah. Evet. Normalde oyunların çoğunda kafaya tek atarken burada üç atıyor. Dur canım benim. Ha, siz birbirinizi...
Ve oyun çöktü. Crash verdi. <laughs> Böyle bir oyun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Böyle eee, şeylerle uğraşmak istiyorsanız indirip oynayabilirsiniz.